Aşağı yukarı bizim gibi olmuştur değil mi Taylan abi?
Taylan Bey, Taylan Bey'den bizim malzememiz değil. Adam gibi adam var. Başkan en güzel başkan bizim başkan. Göster abi göster.
Ne zaman gelseniz orada.
Beni özel çekecek olsa zam, zam gelecek. Kemal Sunal diyor ya, zam gelecek.
Geçen sefer herkes de böyle şey getirmişti. Sen ne Zeynep? Hayırdır Zeynep? Ben Zeynep'e bak. Ben galibi çek.
Tamam,
Çarşamba günü öyle hazırlar.
Yeşiltepe sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, bu kıymetli pazar gününü bizlere ayırdığınız için sizlere ayrıca teşekkür ederiz. Konuşmayı yapmak için Hüseyin Muhtar adayımızı, Yeşiltepe Mahalle Muhtar adayımızı Hüseyin Erkol'u konuşması için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Hüseyin Bey.
Sevgili arkadaşlarım, Yeşiltepe sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, aza tanıtım toplantımıza öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aramızda e, Burhanettin Bey'le Türk dünyasına teşekkür ediyorum. Maddi manevi desteklerinden dolayı Allah razı olsun. Satı Oral Meclis Üyesi aramızda, Meclis Üyesi adayımız, e, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkan Yardımcısı İsmail Çelebi abi, Halis Özgenç aramızda. Teşekkür ediyorum. AK Parti Mahalle, Mahalle Yönetimi İsmail İlbey aramızda. M H P Yönetim Ünal Akın aramızda. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aramızda daha çok değerli isimler var, arkadaşlar var. Böyle tek tek uzatmak istemiyorum. Ee, şimdi e, biz aza ve muhtar tanıtımı toplantımızdan önce biz azalarımızı yanımıza çağıralım. Mahmut Okat, Diyarbakır. Ali Dursun Sefer, Giresun. Orhan Algan, Batman. Kadir Sağlar, Türkmenistan. Ee, Barış Evet. Fadıl Kaya. Fadıl Kaya. Ömer Saraç, Mesudiye. Nerede bizim Ömer Mesudiye? Ee, Emin, Emin Kara, Maraşlı. Dostum gel bakalım. Başka gelen gelmeyen var mı burada? Taci Aydoğan. Bizim Fatih Zafer Trabzon. Biraz geç çağırdım onu, kusura bakmayın.
Mehmet Ataçakır, Mardin. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Allah razı olsun. Ee, şimdi biz Yeşiltepe'de yapacağımız bir iki projeler var. Onları anlatalım kısaca. Allah nasip ederse tabii ki malum kentsel dönüşüm, merkez kentsel dönüşümden bahsediyor ama biz muhtarlık olarak Allah nasip ederse muhtarlığı kazanırsak burada bir köprü olacağız inşallah. Köprü görevi yapacağız. Yani belediye ile e, muhtarlık arasında vatandaşların güvendiği bir kurum olduğu için muhtarlık, muhtarlıkla biz bunu bir köprü olarak kullanacağız. Artı e, tüm belediye başkanları ve başkan adaylarıyla görüştük. E, Zeytinburnu Yeşiltepe Mahallesi'ne e, kreş sözünü aldık. Hangisi kazanırsa. Bu ciddi bir sorun. E, kreş e, yapacaklarını söylediler. Yerimiz de var. Bununla ilgili bir projelerimiz de var. Bize destek çıkacaklarını da söylediler. İnşallah muhtarlığı kazanırsak bunları yerine getireceğiz. Artı Büyükşehir'le e, kent lokantası, onun da sözünü aldık. E, kırk liraya kent, kırk liraya dört beş çeşit kent lokantası. Yeşiltepe Mahallesi'ne Allah nasip ederse bunun da sözünü aldık. Evet. Şu anda park olayına biz gücümüz yetmez. Yeşil alanımız yok aslında Yeşiltepe'de ama bizim gücümüz yetmez. Ama bunu dillendirmeye elimizden geldiği kadar gayret göstereceğiz. Artı bir aşevi olacak tabii. Ee, Allah nasip ederse kreşin yanına. Burada da bir e, aşevi programımız var. Artı bir de e, şimdi malum depremde bir deprem timi, Yeşiltepe deprem timi gönüllüler olarak bunu belediyenin e, bize desteğiyle sertifikalı gönüllü bir grup Yeşiltepe'ye ait, Yeşiltepe Mahallesi'ne ait bir deprem timi oluşturacağız Allah nasip ederse. Bunları çeşitlendirebiliriz tabii ki ama şu anda yapılabilecekler, bizim gördüğümüz eksikler, e, malum şu anki muhtar zaten e, on beş seneden beri muhtar ama Yeşiltepe'ye böyle bir ses getirecek bir proje yok, bir yapı yok. Yani insanlara dokunamıyor. Artı sosyal yardımlar. Yani sosyal yardımlarda da çok büyük bir eksiklik var. Sadece yandaş demeyelim artık, bir taraf mı olmuş, yandaş mı olmuş? Bu, bu. Bu şimdi sadece oy uğruna üç ay kala bu e, kartları artık e, ödenekleri, derneğin ödeneklerinden bunları oy uğruna işte bazı kişilere oy uğruna bunları dağıttığını da biliyoruz.
Burada biz e, sosyal yardımlarında e, ekibimizle beraber Allah nasip ederse bu e, muhtarlığı kazanırsa kazandıktan sonra bunları zaten sahada göreceksiniz. Biz hep sahada olacağız. Yeşiltepe'nin zaten kalbindeyiz. Kalbinden de çıkmak istemiyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
Muhtarım, kazansak da kazanmasak da sosyal yardımı istiyoruz sizden bu arada.
Sosyal yardımı zaten her yıl yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Ama muhtarlık adında, şimdi e, muhtarlık bir güvenilir kurum. Burada çok iş adamı arkadaşlarımız var, işveren arkadaşlarımız var. Bunlar mesela şimdi muhtarlık olduğu zaman oraya güvenilir bir kurum olarak bağış yapıyoruz. Biz de yaptık zamanında muhtarlıklara. Ama bunu biz anladık ki gerçek kişilere gitmiyor. Gerçek kişilere belirli bir grup var, sabit sürekli bu e, yardımları kendileri istediği insanlara veriyorlar. Evi olan, arabası olan, durumu olan, bunları ihtiyaç olanlara gitmiyor.
Gerçekten ihtiyacı olanlara verilmiyor.
Öğrencilere burs vereceğiz. Allah nasip ederse iş adamlarımızla beraber burada e, öğrencilere, üniversite öğrencilerine artık elimizden geldiği kadar burs vereceğiz. Bu kaymakamlık, belediye, sosyal yardımlaşma, bunlardan biz büyük bir köprü oluşturacağımıza inanıyoruz. Bu ekibin de bunu başaracağına inanıyoruz. Her biri bir muhtar adayı kadar değerli. En azından hangimiz olursa olsun her birimiz bir muhtar adayı. Bugün ben olmuşum, yarın bir başka arkadaşımız olmuş, önemli değil ama biz bir ekibiz. Ekip ruhuyla bu Yeşiltepe'yi yönetmeye talibiz. Burada da özellikle bayanlardan, yengelerden e, biz zaten sahadayız. Biz bu yengeleri, bayanları sahada biraz daha görmek istiyoruz. Bize, e, bizim için bir oy daha desteğinizi burada sözünü almak istiyorum sizden. Allah razı olsun hepinizden. Kafanızda bir soru yapmak istediğiniz muhtarlıklarla ilgili kazandığımız zaman bir soru varsa onları da alalım, cevaplandıralım.
Sayın Muhtarım, yok, gerek yok. Şimdi biz Afganistan Türkleri olarak Zeytinburnu'nda yıllardan beri yaşamaktayız. Kadir sahaları Afganistan Türkleri, Zeytinburnu'nda yaşayan Afganistan Türkistanları olarak yanınıza verdik. Ne Türkmenistanlı.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, biz burada e, özür dilerim bu konuyla ilgili. Allah razı olsun aydınlattığınız için başkanım. Biz tabii ki bu e, hizmet için geliyoruz. Gerçekten bizim de bu muhtarlıktan bir beklentimiz yok. Zaten bizim ailemizi veyahut da çevremizi tanıyan çok arkadaş vardır. Bizi de araştırabilirsiniz. Belki bizim de bir eksikliğimiz vardır. Ama biz samimi söylüyoruz. Muhtarlıktan hiçbir beklentimiz yok şahsımız olarak. Biz burada bir gönül verdik Yeşiltepe'ye. Burada biz bir hizmet. Ne yapabiliriz Yeşiltepe'ye? Bir Yeşiltepe'ye yıllardan beri muhtarlıkla ilgili bilmiyorum. Bir, bir tane ağaç gösterin Yeşiltepe muhtarlığının yaptığı değil. Biz bu işe hiç soyunmayalım.
Yani e, sadece oraya muhtarlığa geçip eşini oraya bırakıp sağda solda gezmeyle muhtarlık yapılmaz.
Sosyal geziler de isteniyor. Bir şey söyleyebilirim. Sosyal geziler de isteniyor. Mahalle olarak bayanlar falan, camileri falan.
Sosyal sosyal geziler zaten belediye, şu anki mevcut belediye de yapıyor. Hangisi kazanırsa bunları biz alabilecek kapasitedeyiz. Burada ekibimiz bizim çok güçlü. Bunlar çok basit şeyler. Bizim hedeflerimiz daha farklı Yeşiltepe ile ilgili. Bunları zaten yapabiliriz. Yapabileceğimiz bir şeyler bunlar. Mu, atıyorum belediye yapmasa bile biz kendi imkanlarımızla bunu zaten sağlarız.
Evet.
Çünkü ekibimiz çok güçlü, gerçekten güçlü. Yani o konuları e, gezi olsun, Çanakkale gezisi olsun, bunları yapabiliriz.
Mahmut Başkanım var ya.
Allah razı olsun hepinizden. Ee, biz dediğim gibi Yeşiltepe'ye hizmet için, karşılıksız bir hizmet. Biz bir beklentimiz yok. Bu tarafa kesinlikle beklentimiz yok. Bizim sadece Yeşiltepe'ye bir hizmet, bir dua getirecek iş yapmamız lazım. Bize dua lazım bu saatten sonra.
İnşallah.
Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta da biz vatandaşlarımız bizi tercih ederse Yeşiltepe sakinleri, biz de o zaman sahada bizi göreceksiniz.
İnşallah, inşallah.
Bu konuşmayı da inşallah o zaman tekrar bana dinletmezsiniz, siz bana bunu söz verdiniz diye.
İnşallah hocam, inşallah olacak.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Afiyet olsun hepinizden. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Hüseyin Bey'e konuşmalar için teşekkür ederiz. Ben de acizane bir şey söyleyeyim. Ben diyorum ki gelin Yeşiltepe'yi Zeytinburnu'nda örnek bir mahalle yapalım. Hep beraber yapalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Aramızda e, Önder abi vardı, kusura bakmayın. Gönüllü azalarımızdan bizimle beraber gece gündüz çalışan Zafer Tirsi'ye çok, çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz bizimle beraber. Allah razı olsun, kusura bakmayın biraz heyecandan e, isimlerinizi unuttum, kusura bakmayın, özür dilerim. Hakkınızı helal edin. E, Hülya ablaya da çok teşekkür ediyorum. Geçen dönem e, mahalle muhtar adayımızdı. E, bizi onurlandırdı. Teşekkür ederim Hülya ablacığım. Allah razı olsun. Yeşiltepe'de taziye evi var başkanım. Şu anda Taş Camii'nin, pardon, Konyalı Camii'nin altında e, yapıldı. Aslında bizim, bizim de programımızda vardı da şu anda yapıldı.
Evet, cami yapıldı.
Gerek yok. O yüzden aynen. Yani şöyle söyleyeyim, e, yapılanları şimdi inkar etmiyorum. Onu belediye yaptı. Muhtarlık adına değil de sonuçta caminin altında oldu. E, yapılan da güzel şeyleri de zaten şimdi biz yaptık dememiz yok yani. Bu zaten yapılmış. Belediyenin yaptığı bir hizmetti. Teşekkür ederiz belediyeye de. Evet, bir
Tabloya baktığımız zaman biz bu işi bitirdik. Bundan sonraki süreç önemli bizim için.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Allah Allah razı olsun.
Yani tablo gösteriyor zaten, her şey ortada.
Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun.
Evet, buradan tekrar e, Burhanettin Beylere, Türk dünyasına tekrar teşekkür ediyorum.
Son güne kadar devam.
Allah razı olsun. Hem maddi hem manevi bizim yanımızda. Allah razı olsun. E, inşallah bir de bir kahve, e, bir programımız da olacak oruç ayında Allah nasip ederse. Onunla da inşallah bakalım. İnşallah beraber olmayı Allah nasip eder bize.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Hadi Fatih, kalk bakayım Fatih. Kalk, öyle oturmak yok hemen. Kalk. Öyle, yok.
Eller kaldıralım şöyle.
Ha, kalk bakayım. Fatih'in elini tut. Hemşerinin. Hemşerinin elini tut. Hadi alkış.
Bekle bekle, bir daha bekle.
Bir daha kaldırıyoruz.
Eyvallah.